İki saat Lübnan sınırı Türkiye'den. Yani yüz iki yüz kilometre, yüz yetmiş kilometrede Şam.
Evet.
Yani hemen yanı başımızda aslında buradan Bolu kadar bir mesafe, Ankara'dan Kırşehir kadar bir mesafe e, içerisinde e, uzaklığında bir savaş var.
Yanı başımız.
Yani bu savaşın ekseni, genişliği daha fazla yayılmaya çalışılıyor. Onu görüyoruz. Yani Orta Doğu adım adım daha büyük bir savaşa doğru götürülüyor. Yani savaş, evet, Sayın Devlet Bahçeli'nin ifade ettiği gibi çoktandır başladı. Ama bu savaşa şu an ikinci ve üçüncü ülkeler fiili olarak dahil dahil oluyor. Yani bunlardan bir tanesi e, Amerika Birleşik Devletleri. Yani İran'la uzun zamandır İsrail'in bir sürtüşmesi var. E, İran'ın e, egemenliğini yok sayan tavırları var İsrail'in. İran'ın toprakları içerisinde işte e, Hamas'ın liderini şehit ettiler. Bunlar İran'ın egemenliğini yok sayan yaklaşımlardı. İran da bunlara geçtiğimiz gün cevap verdi. Yani cevap verdiğini söyleyen bir saldırıda bulundu. Şimdi buna karşılık İsrail ve İran arasındaki olası bir savaş, İsrail'in şu an Lübnan'la olan savaşı, Gazze'yle olan savaşı, Filistin'le olan savaşına Amerika Birleşik Devletleri fiili olarak katılma derdinde bir de. Yani İran'a İsrail cevap versin demiyor. İsra- İran'a biz de cevap vereceğiz diyor. İsrail'le beraber aynı cevabı biz de vereceğiz diyor ve nasıl bir cevap vereceğimizi tartışıyoruz diyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri de uzun bir aradan sonra tekrardan Orta Doğu'da fiili olarak bir savaşın içerisine girip işgal girişimini başlatma derdinde. Bunun hedeflerinden bir tanesi hem Sayın Devlet Bahçeli'nin bundan iki yıl önce yaklaşık belirttiği, bir buçuk yıl önce belirttiği gibi Türkiye ve Sayın Erdoğan'ın da geçtiğimiz gün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bahsettiği gibi hedef Anadolu.
Hedef Anadolu dedi değil mi?
Hedeflerinden bir tanesi Anadolu dedi Sayın Erdoğan da. Şimdi Arz-ı Mevud'a onların baktığınız zaman vaat edilmiş topraklar Anadolu'nun zaten bir kısmını kapsıyor. yüzde yirmisini bizim toprağımız, burayı bizim ele geçirmemiz gerekiyor diyerek bu savaşı başlatıyorlar. Yani bir avuç İsrail toprağı bugün e, Filistin'in yüzde altmış beşini yetmişini almış noktaya geldi. Şimdi bunu yayıyor daha da, Lübnan'a taşıdı bu savaşı. Lübnan'ı geçerse bir adım ötesinde Suriye var. İstikrarsız terör örgütlerinin cirit attığı, Amerika'nın, İran'ın, Suriye'nin üslerinin bulunduğu bir ve P K K'nın da olduğu bir Suriye var. Ve Suriye'de şu an e, kendi istikrarını, iç istikrarını sağlayamayan bir yönetim var. Kendi toprağını koruyamayan bir yönetim var. Yani bu yönetim en kısa zamanda aklını başına almazsa İsrail'in Lübnan'dan sonraki hedefi Suriye. Ya Suriye'ye geldiği zaman zaten Türkiye'nin sınırına dayanmış demektir İsrail. Türkiye'nin sınırına dayandığında onunla birlikte hareket edecek güçler ortada. Yani P K K'yı bugün destekleyen sadece Amerika Birleşik Devletleri değil.
Sadece Rusya'da değil. Bir dönem sadece İran'da değildi. Yani şimdi eğer İran'ın işine gelirse aynı şekilde P K K'yı o da kullanmak isteyecek. Ve e, P K K'yı yöneten, yönlendiren ülkelerinden, besleyen ülkelerinden bir tanesi de İsrail. Suriye topraklarına girdiği andan itibaren diğer ülkelerin de müttefiki olabilecek durumda İsrail. Yani Amerika Birleşik Devletleri zaten müttefiki Türkiye'ye karşı. Rusya da P K K terör örgütünü destekliyor bir anlamda. Oradaki komutanlarıyla görüşüyor, Y P G ile görüşüyor. P K K bu konuda aradaki bir aracı olup İsrail ile Rusya arasında dengeyi kurmaya çalışıp e, İsrail'in Türkiye sınırına dayanmasına e, güç de verebilir, destek de verebilir. Ta ki kendisine orada bir özerk veyahut da bağımsız bir devlet vaat edilene kadar. İsrail bunu yapmaz mı Türkiye'ye karşı? Evet. Türkiye'yi zayıflatmak için rahatlıkla yapar. Ya İran'ı da onun için bu dönemde bypass etmek istiyorlar. Yani İran'ı eğer Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte şu süreçte sindirebilirlerse İsrail'in Türkiye'ye yönelik önünde hiçbir güç veya engel kalmayacak Suriye'ye geçmesinde. Suriye'ye geçtiği zaman bizimle karşı karşıya kalacak ama Türkiye'ye karşı Filistin'e, Lübnan'a, Suriye'ye davrandığı gibi pervasız bir şekilde davranamaz. Bu açık görünen bir gerçek. Yani hem askeri güç olarak bunu yapamaz, hem dünyadaki diaspora gücü anlamında bunu gerçekleştiremez. En fazla Amerika ile birlikte hareket ettikleri zaman Türkiye'ye uygulayacakları tek şey ekonomik ambargo olur. Bunun haricinde Türkiye'ye askeri olarak veyahut da başka bir şekilde müdahale etmeleri veyahut da Türkiye'yi ele geçirmeye çalışmalar askeri bir güçle hiçbir şekilde mümkün değil. Yani o savaş havada başlar ama karada biter. Bu coğrafya çok savaş gördü ama Türk milletini geçen henüz rastlamadı. Tabii bu dirayeti gösteren, bu coğrafyada ayakta durabilen tek milletiz bu şekilde. Onun için bu bölgede İsrail yayılmacı politikalarına devam ediyor ama bunun bir rüya olduğunu onu birinin uyandırması lazım. Bir hayal olduğuna, bir hayal ürünü olduğunu inandırması lazım. Çünkü gidip gidebileceği yer bu kadar. Buradan daha fazlaya zaten gidemez. Yani bir tarafında Gazze'yi daha geçememiş bir İsrail bugün Lübnan'ı nasıl geçecek? Yarın İran'ı nasıl geçecek? Öbürsü gün Suriye'yi geçmeye çalıştığında daha orada içerideki güçlerle nasıl mücadele edecek? Onun için bunu hem tek başına yapamaz hem de bunu yaparken evdeki bulgurdan olma durumu da var. Yani Tel Aviv'i bile kaybedecek noktaya gelebilir. Şu an İsrail bu pervasızlığını çok güçlü olduğuna bağlıyor olabilir ama dünya bir şeyi daha gördü son bir ay içerisinde. İsrail'in e, demir kubbesinin geçilebildiğini gördü herkes. Hmm.
O efsane çökmüş oldu değil mi?
Tabii ilk tabii Hizbullah Hizbullah geçti ilk, Lübnan Hizbullah'ı.
Yarattıkları efsane.
Şimdi de İran. İran'ın gönderdiği füzelerden e, bir tanesinin değeri yüz bin dolar.
Buna karşılık İsrail'in onu karşıladığı füzelerden bir tanesi, yani demir kubbe dedikleri bir füzeye karşılık gelen bir füzenin değeri bir milyon dolar.
Bu arada arada Husiler Musiler de geçti.
Tabii çok, çok geçtiler.
Yani onu da söylemek lazım. Yani bu bir sinyal, yani bu bir gözdağı da olabilir.
Hem sinyal hem halkın artık İsrail hükümetine, Netanyahu'ya, Yahudilerin de orada baskı yapmasının önü açıldı.
Tabii.
Yani yeter artık dur, daha fazla insanımızı kaybedeceğiz burada dedi. İsrail karadan hareket yapmaya başladı. Hizbullah anında karşılık verdi ve geri tepti. Püskürttüler. İçeriye giremedi karadan. Şu an hala onun için havadan bombalıyor. Ve bir taraftan Lübnan'ı havadan bombalarken diğer taraftan da İran'a nasıl bir cevap vereceklerini tartışıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri. Ya biz öyle bir cevap verelim ki İran başka bir cevap verme derdine düşmesin niyetindeler ama bunun böyle olmayacağı iki iki daha dört edecek şekilde anlaşıldı. İran bana buna karşılık misilleme yapacak, İsrail bundan sonra yaparsa ben daha güçlü bir şekilde karşılık vereceğim dedi. İsrail'in bundan sonra yapabileceklerini kestirmek de güç değil İran'a yönelik aslında. İran'ı bombalayabilir mi? Yani bombalayabilir. Ama İran'ın elindeki füze sayısının İsrail'in elindeki füze sayısının beş katı olduğunu da herkes biliyor. Buna karşılık İsrail İran'da yapabileceği tek şey bundan sonra da suikast yoluyla İran'ın iç direnişini çökertmek. Bu yolla gidebilir. Hamenei'ye yönelik düzenleyebilir, mevcut Cumhurbaşkanı'na yönelik yapabilir veyahut da Savunma Bakanı'na yönelik hı hı. düzenleyebilir. İran bu konuda teyakkuzda olmalı. Yani onun haricinde İsrail üçüncü bir cephe açıp e, askeri açıdan bir e, savaş noktasına gelemez. Yani Türkiye burada ne yapacak? Türkiye nasıl bir pozisyon alacak? NATO üyesi bir ülke, bölgenin merkezinde, Orta Doğu'nun merkezinde Avrupa ile bağlantısı var, Doğu ile bağlantısı var ve burası bütün ülkelerin kavşak noktası. Bütün ülkelerin Avrupa, yani Doğu ile Batı arasındaki bir geçiş noktası. Burası emin değilse, emin ellerde değilse Batı'da güvende değil, Doğu'da güvende değil demektir.
Hiçbir yer güvende değil.
Hiçbir yerde gü- güvende değil demektir. Onun için Türkiye askeri anlamda NATO içerisinde de dünyadaki sıralamalar içerisinde de kendisini çok iyi bir noktaya taşımış durumda. Bugünkü Milli Güvenlik Kurulu toplantısından önce sabahta Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama yapıldı.
Evet, bilgilendirme vardı.
Orada herhangi bir saldırıya, tehditlere karşı Türkiye'nin, Türk ordusunun her anlamda hazır olduğu vurgulandı. Yani bu her anlamda hazırlık Türk ordusunun kara harekatında askeri güç olarak zaten hazır olduğunu biliyoruz ama bir de bunun savunma sanayi boyutu var. Yani kullanacağınız teçhizatlar boyutu var. Yani Milli Savunma Bakanlığı aslında burada bunu diyor. Biz Böyle bir durumda savaşa veya bütün tehditlere karşı her türlü hazırlıklı durumdayız. Yani Türkiye şu an bütün hazırlıklarını, her şeyini tamamlamış durumda. Eğer düşman bir cephe açmak istiyorsa Türkiye'ye karşı bunları da göze almak durumunda. Onun için bugünkü Milli Güvenlik Kurulu'nda alınan kararlar Türkiye'nin sadece iç güvenliğini değil, sınırlarının bir adım ötesinde güvenli anlama taşıma noktasında bir iradeyi gösteriyor. Yani bu irade nedir? Irak'ı da güvenli hale getirmek, Suriye'yi de güvenli hale getirmek, İran'ın iç kısımlarına kadar belli bölgelerde güvenli hale gelmesini sağlamak, kuzeyinin de aynı zamanda bildiride geçen Ege ve Akdeniz'in de. Akdeniz'den kastımız Güney Kıbrıs Türk, Güney Kıbrıs ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin olduğu bölümleri. Yani Güney Kıbrıs'a yapılan yığınak da Türkiye'ye karşı yapılan bir yığınak aslında. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapılan bir yığınak. Onlara karşı yapılan bir askeri yığınak. Burayı da bertaraf etmek ve buranın da güvenliğini sağlamak zorundasınız. Türkiye'nin güvenliğini sağlamak için. Onun için biz Ankara'yı korumak için bugün sınırımızın otuz iki kilometre ilerisine gittik. Suriye'de. Yani İsrail'in bu coğrafyadaki tehdidi bu otuz iki kilometrenin daha da derinleştirilmesi gerektiğini gösteriyor bize. Bu sınır artık Lübnan sınırından başlayacak demektir. Yani Suriye'yi de aşacağız demektir artık. Lübnan sınırından başlayacak. Bunu da Türk ordusu mu yapacak? Hayır. Esad'ın bir an önce aklı selim davranıp Türkiye ile olan ilişkilerini düzeltme yoluna gidip kendi topraklarının güvenlik altına alıp toprak bütünlüğünü sağlama iradesini gösterdiği durumda başlar. Eğer başlamazsa Şam'a otuz kilometre.
Evet.
Lübnan'ı geçtiği zaman Şam'ı da düşürür anlamına geliyor bu.